Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Murder Mystery ikinin ikinci videosuyla birlikte beraberiz. Nasıl bir sözcüktü bu ya? Birlikte beraberiz. <gasps> Ana! Onu! Ya ben kime sıktım? Nasıl bir kolsuzum? Daha videonun başından... Ama ya. Biz bu videoyu ilk bölümü çektiğimiz günde çekiyoruz. Ve burada demişler ki geldiği başkan geldi başkan gibi bitiriyorsun. Evet, çekiliş var. Geldi başkan gibi bitiriyorsun. Sana bir daha güvenmeyeceğim. <laughs> Bu kız ne yapıyor burada? Kim bu? Ters duruyor. Neyi başlatıyorsun? Bir şey başlatma. Çekiliş mekiliş başlatma. Video bitsin öyle. Bir bizim şey like atın abone olun demediniz hiç. Ana. Haydi can, canıma da değsin başka kapıya. Hayda, biri mikrofonu açtı. Açmayın, açmayın. Açma. Kapat. Like atın, abone olun. Evet diyorlar. Like at, abone ol. Ayşe, ne haber? Nasılsın? Bak herkes Robux'lu, ben Robux'suzum. Nasıl bir şey ya? Bak bildirimleri de açın diyor. Herkese söylüyoruz. Söylemeyin dememiş miydim ben? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir deyince herkese yayılıyor ya. Islıkta çalabilsem. Ne haber? Bak ben de onlar gibi oldum.
Sen oturuyorsun, bende yok o. Kalk. Kanlı manlı yerde oturuyorum zaten. Ben ışınlanacağım orada. Hayır. Git oradan. Ana yine şeytan katil. Şeytan şeyli. Şeytan görünümlü. Bulacağım seni. Neredesin oğlum? <gasps> Cayır cayır yandırdılar beni. on beş saniye önce deseydin daha iyiydi Billy. Robux beni bul lan. Fotoğrafta mı çekinsek acaba? Discord'umuza katılmayı unutmayın. Buldum. Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Oldum ben. Şu an burada değişik bir muha- muhabbet dönüyor. E buldum. Nu kaç abone? Git bak. <laughs> Ya şu şeytan görünümlü katil oluyor ama biz katil olamıyoruz. Neden? Size soruyor. Neden? Neden? Ben onu bulmuş.
Açmayın sesinizi. Ya bir türlü katil olamadım. Bir türlü katil olamadım. Keşke bir kez katil olsam. Bir kezcik masum olmak isterdim. Masum ne ya, katil. Bir kez katil olmak isterdim. Mikrofonu açsanıza bir. Bilir mi herkes mikrofonu? Açtınız mı? Aç. Ana. Öldüm. Bekliyorum. Herkes şeyini açsın. Mikrofon. Ya da gerek yok. Evet, arkadaşımız Ayşe arkadaşımız mükemmel bir tespit yaptı. Bilmem. <laughs> İnşallah chat'i görüyorsundur. <laughs> Video bayağı olmuş.
Herkes toplansın, video bitimi yapacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Adamlar son sözlerini dedi. Bye bye. Bye. Abone olun la like atın. Görüşürüz.